Herkese merhaba gençler, ben Ahmet. Bugün Critical Ops oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sesim kötü geliyor, kusura bakmayın. Ve yine ping mi var bende? Anlamadım. Silaha basıyorum, gelmedi silah. Allah Allah, bir tuhaf sanki. Oo. Ve yine mükemmel bir ping var. Bak. Mermiye baksana, yedi gösteriyor öyle. Ah, düşüyor, tamam. Benim niye hep pingim var? Abi bu pingden kurtulmam için ne yapabilirim arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Yoksa ben delireceğim. Ya bu pingden kurtulmam için ne yapmam lazım? Şu anda iki cihaz bağlı yani internete. Ya şu an iki cihaz kullanılıyor. Anlamıyorum ya, niye lan? Niye? Neden? Sebep? Sonuç. Tamam, saçmalamayın. Frank. Frankenstein. Bir headshot gelir mi? Bu ping... Ping'e bak abi, duvardan yiyorum ya. Ya yeter ama ya. Lanet olsun bu ping ya. Ağlayacağım ben sinirden. Arkadaşlar yoruma lütfen yazın. Bu lanet olsun pingden nasıl kurtulabilirim? Sebebi olmalı abi ya. Ya bari bir gün olsa neyse diyeceğim. Her gün oluyor ya. Her gün lan, her gün olmaz malı. Berat'ın meresi çok şekilmiş bu arada. Çok güzel gözüküyor. Mavi mavi. Of. Sinirim bozuldu. Bak bu arada izlerken bile ping kasıyor abi. Şuna bak. Şuna bak. Berat'ın yirmi pingi var. Benim doksan iki ya. Bakın. Bak şu an pingim Berat'ınki gibi olsa ben bu oyunu deler geçerim. Şaka yok. Yani ciddiyim. Blaze ne yapıyor lan? Ama bu lanet olsun pingim yüzünden oynayamıyorum. Oğlum adam uçuyor lan. Dur yanlışlıkla bastım onu. Berat öldü o kesin. Tamam. Ops da gitti. Madem yakın oynayamıyoruz, biz de böyle oynarız. Kardeş biz de böyle. Şöyle şöyle Abi şimdi A K alıp yakına gideceğim. Bu lanet olsun pingden öleceğim ya. Başka bir şey olmayacak abi. Bir kişi kaldı. Onu da indirdi. Oğlum ya. Bize bir kill bıraksaydınız bu ara. Oğlum adamlar tabancayla gelmiş ya. Nasıl bir kafasınız varsa. Dur diggle, diggle mı alsın? Hatta bu ikisi de kalsın. Ben şeyle oynayayım. G S R ile oynayayım. Dur. G S R'mi almayın. Şöyle şunu at. Ee, şöyle at. Şunu şöyle at. Arkadaşlar burada sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Şunu şöyle atayım iki dakikalık. Şöyle. Attım attım. Smoke patla. Heh. Bizimki de ölmez de. Bu arada bazen şeyi kendi kendine alıyor. G S R'yi, sniper'ı. Bak kendi kendine. Lan! Lan oğlum bak. Yeter lan. Aa, alma artık şunu kendi kendine. Aa, bana kill salmıyorlar ki. Bir kill yok. Ölümle gidiyorum. Şunu şöyle alayım. Videonun başlığı burada ping peşimi birakmadi olacak ha, söyleyeyim. Tabi böyle devam edersek artık. Ya sabır ya. Ben nereye sıktım ki? Of. Flash geldi diye kaçmak zorunda kaldım. Bir kill aldım, oley. Çok mutluyum. Hele şükür. Yuh ya, mermi bile gitmiyor ki. Şuna bak. Arkadan biri geliyor. Yok. Ya bak kendi kendine şeyi bırakıyor. A K al lan. Ve bunların hepsi üç saat sonra geliyor. Lanet olsun. Ya arkadaşlar şu kurtulmam için ne yapmam gerekiyor? Allah aşkına yazın ya. İzleyenler, like atmayanlar, like atanlar, hepiniz yazın anasını. Ay ananın. İnşallah bok yoluna gitmemişsiniz. Niye çıktım lan? Neredeyim ben? Burası neresi ya? Dağcı nerede? Tabancayla yok. Hiç riske girmeyeceğim zaten. Manyak ping beni çıldırtıyor.
Uy, çok güzel kafa çektim. Oğlum adamlar yok ya. Çok kolaylar. Arkadaşlar burada tekrardan sesim kötü geliyor. Kusura bakmayın. Şarjım niye Senin o atacağın flash'ına sokayım ben. At kafası geri zekalı. Böyle küfür hiç olmadı ha. Küfürler olacak diye söylemiş miydim bilmiyorum ama hiç küfür olmadı. Şu an şaşırdım. Baksana botun kadar bıçak atıyordum ya. Niye çalıyorsun? Niye çalıyorsun? Hı? Neyse. Bir de ölüm oyunu gireyim hadi. Hadi sizin için ölüm oyunu gireceğim. Ya bu şarjın imhaya yeteceğini düşünmüyorum aslında. İmha mı girsem ya? İmha giriyorum lan hadi. Şarjım inşallah yeter. Bu telefonda bir tuhaflık var. Şarj üçte kapanıyor. İmha gireceğim, imha. Gir imhaya. Arkadaşlar burada kafatası bir videosu geldi. Daha gelsin onlar, yorumlara yazmanızı bekliyorum. Aman abi başlıyoruz. Hadi bakalım Demet Akalın. Bu arada e, orada ismimi gördünüz. İsimden bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ha, menüye falan geldim o kadar. Görmüşsünüz. Görmeyenler gözlük tak. Evet. Bu arada e, görmeyen arkadaşlar dalga geçmeyin. Dalga geçenle hayatımla oynarım ha. Ne diyeceğimi unuttum da çaktırmayın. Ay, Allah Allah. Ne haber kanka? Pablo. Evet, yeni resimler ne denir? Ne resim denir? Pablo deyince aklıma ilk gelen şey. Neden bu geldi bilmiyorum. Bu arada iğrenç espri. Şu an videodan çıkanlar bile olmuş olabilir. Ekmeğine bandı, yara bandı. Böyle saçma sapan espriler yapmamı istiyorsun. Like at. Çok saçma. Bu benim mallığımda. Atmayın yani. Oğlum adamlar içimizden geçti lan. What the fuck? Abi. Adamlar bildiğin içimizden geçti. Bu arada yaptığım şerefsizlik biliyorum. Bu sefer bu pompalıyı oyunu üç kişi aldım. Yani düşünün.
Yaptığım biraz hıyarlık olsa da neyse yani. Aa gelmiş bile. Odama bak. Aa nasıl yemedi onu ya? Ben nasıl malım da onu vuramadım. Her türlü malım neyse. Kamil Korktu. Oğlum Türk mü bunlar? P G S Senpai falan yazıyor. Onlar Türk mü? Ben Türk olduklarını düşünmüyorum açıkçası. Şu an Avrupa Ligi'ndeyim bu arada. Tekrardan söyleyeyim. Ya arkadaşım dur şunu alayım. Beyaz ya altı, onu beğendim. Fransız, Fransız. Nice. Nice yıllara. Evet. Yanlışlıkla sıkınca sonra. Yani hadi eyvallah kanka. Ya geri zekalı takım. Hepiniz arkadasınız ve arkaya bakmıyorsunuz mu ya? Tebrik ediyorum böyle takımın ben te... Hepsi mal anasını ya. Geri zekalı. Takım mal. Yani kısacası. Abi bu arada söyledim mi hatırlamıyorum. Şu lanet olsun pingden kurtulmam için ne yapmam gerekiyor? Please. Söyle lütfen. Ne diyor lan? Takım diyor. Ya yürü git ya. Arka arka abi takım. Bu arada şarj bitti ya lan. Ay ne yaptım ben ya? Ulan bir el alın var ya. Ele alsın bıçak vereceğim abi. Bir de alıyormuş diyecektim. Gerçi benim daha kendi bıçağım yok. Kime bıçak vereyim? Nasıl bir beyin var bende? Şurada base'de şurada ya. Güzel yani. Bence ileriki zamanlarda şuralar falan ya da öyle düşünüyorum. İçime doğdu bilmiyorum. Dur.
Ya yürü git ya. Ya siktir git ya. Tövbe tövbe. Ya kusura bakmayın, gerçekten öyle bir şey yok ya. Pingden mi öldüm anlamadım ki abi, öyle bir şey yok ya. Özür dilerim ama yani gerçekten öyle bir şey yok abi. Deagle Show on. Açık. Nasıl sıçayım? Aa! Korktum. Oğlum ödüm bokumdan karıştı bildiğin. Korktum az kaldı. Geri zekalı. Geri zekalı hala nereye bakıyor? Geri zekalı. Senin aklına sokayım ben. Koluna da sokayım neyse. Çıkıyorum abi. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.